Avrupa Hun İmparatoru Attila uzun boylu ve güçlü bir fiziğe sahipti. Keskin bakışları ve gür sakalı ile heybetli bir görünüme sahipti. Attila'nın fiziği, güç ve savaş yeteneği onu Hun İmparatorluğu'nun en güçlü lideri haline getirmişti. Attila'nın kişiliği ve liderlik tarzı Hun İmparatorluğu'nun tarihi üzerinde derin bir etki bıraktı. Attila savaşlarda gösterdiği cesaret ve kahramanlık ile ün kazanmıştı. Düşmanlarına karşı acımasız ve zalim tavrıyla korku salıyordu. Attila'nın Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen kılıcı ona savaşlarda birçok zafer kazandırmıştı. Attila, maiyeti ve halk tarafından saygı ve korkuyla karışık bir şekilde karşılanıyordu. Attila'nın ölümünün ardından Hun İmparatorluğu dağıldı. Ancak efsanesi hala yaşamaya devam ediyor. Attila, Avrupa tarihindeki en önemli ve en tartışmalı figürlerden biridir. Onun hikayesi bize güç, liderlik ve efsanelerin doğası hakkında çok şey öğretiyor.